Hadi bakalım. Leamam e, büyük Minecraft draması nasıl başladı? Bak ben bunu merak ediyorum abi. Bu adamlar benim çocuklar çocukluğumun adamları. Leamam olsun. Çok severdim. Ne oldu acaba ya?
Bu seri iki videodan oluşmaktadır. Şu an izlediğiniz birinci videosu. Ve bu video yüz bin beğeni olduğu anda yeni video, yani
Oldu mu lan? Olmamıştı.
Dramanın sonu kanalda olacak.
Gelsene.
Ayrıca başlamadan söylemek istiyorum. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim çünkü yedi yüz bin aboneye az kaldı. Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, Lemam'la bir video daha beraberiz. Benim adım Emre.
Rurik Emre Arkadaşlar Beyset bugün Minecraft'ta arkadaşlar Survival Games oynayacağız. dört yüz bin abone özel.
Ben zamanında Runic Game'i destekleyici bir mesaj atmışım, biliyor musunuz?
<laughs> Ne mesajı?
Runic Game'e Runic Game'e hile demişler, ben de şey demiş. Kral sen iyisin. Kendine bak, şey yapma.
Süpersin.
Süpersin. Hile değilsin, biz seni biliyoruz. Runic Game'e mesaj atmışım ya.
Ve Çift Facecam var. Yanımda da Ender var. Hoş geldin Ender.
Ama İsmet R G biraz hile gibiydi ama, değil mi?
Biraz.
Hoş bulduk kanka.
Premium serverlar her zaman crackli serverlara göre daha iyidir.
Aa, Adil geldi.
Ve daha az hack olur. Banlandı mı çünkü bir daha giremiyorsun.
M C H G dönemi çok başkaydı abi. M C H G sayesinde bak, Minecraft değil sadece bir server sayesinde YouTube Türkiye'de aile ortamı, hatta YouTube Türkiye kuruldu. Küresel sunucularda ne olduğunu anlamadık, sonra da birden büyük bir drama başladı.
Bir de ben zamanında Emrecan Ünal'ların Minecraft klanındaydım. Mesela.
M C S G ne lan? M C S G mi diyor?
M C S G. Evet.
Evet.
Sahiden her şey bir anda nasıl değişti? Minecraft'ın en büyük draması yaşanırken ne oldu da Emrecan yalnız kaldı? Minecraft'ın en büyük pedofili davası Ve büyük sunucu draması.
Ne?
Nasıl geldi lan?
Nereden nereye geldi lan konu?
Kanka işte o zamanlar M C S G'de özellikle normal bir şekilde oyuna giremiyordun. Herkes hile açıyordu. Anasını ağlatmışlardı hilenin, yani insanların yanına bile yaklaşamıyordun. Kapışmak istiyorsun mesela. R'ye basıyorlardı, Kilara'yı bir açıyorlardı, uçurtuyorlardı seni, yani oynayacak hevesi kalmıyordu insanların.
Şaşırtıcı şekilde o dönemde buna neyin sebep olduğunu hiçbirisi bilmiyordu. Gerçek drama hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Notch on sekiz Kasım iki bin on birde Minecraft'ın ilk sürümlerini piyasaya sürdükten sonra herkes kulaktan kulağa böyle bir oyunun varlığından haberdar oldu. Standart oyuncular survival mod üzerinde rastgele keşif
Ben Kilara kullanıyordum. Anasını siz siktiniz zaten server'ın. Bir de bak gururla söylüyor chatten.
Kanka ben kullanmaya çalıştım, kullanamadım.
yapıyorlar
Allah Allah.
Kapı yapmanın bile rehberini internete yüklüyorlardı. O dönemlerdeki sürümlerde çeşitliliğin günümüze oranla inanılmaz az olduğu Minecraft evrenini tüketmek kolaydı. Kısa bir süre içerisinde single player modunu köküne kadar kazıyan topluluk yeni bir özellik arayışına girmişti. Minecraft online olarak ilk kez Mojang stüdyolarında test edildi. Bu olayın ardından Minecraft nokta net üzerinde oyunculara sunulan iki seçenekte online şekilde Minecraft oynamanıza izin verildi.
Oğlum çok güzel zamanlardı Vallahi bak.
Ya Flash Player üzerinden web tabanlı bir sunucu üzerinde ya da bilgisayarınıza indirdiğiniz Jar dosyası üzerinde kendi internetinizi hostlayarak ufak bir sunucuda arkadaşlarınızla oynuyordunuz. Ancak az önce dediğim şey yeniden yaşandı. Online modun single player'dan pek bir farkı yoktu. Yanınızda arkadaşınızla yine maden kazıyordunuz, yine bir ev inşa ediyordunuz, yine aynı şeyleri yapıyordunuz. Minecraft'ın bu paradoksundan sıkılan iki arkadaşsa tüm hikayenin başlamasına sebep oldular. Chad Dunbar iki bin onlu senelerde Kaliforniya'da yaşayan sıradan Amerikalı bir çocuktu. Oyunlara ve yazılıma ilgisi vardı ve o dönemlerde Alex Hedge adındaki bir adamın yaptığı bu projeyi yakından takip ediyordu. Arkadaşlarıyla birlikte oyun içi redstone sistemlerini test ediyordu. Normal Minecraft'tan sıkılmış insanlar o dönemlerde redstone sistemleriyle yeni şeyler icat etmeye çalışıyordu.
Redstone sistemiyle bir şeyler yaptınız ama ben bir ara asansör yapabildim sadece.
Aynı dönemlerde
Ben top yaptım kanka.
Otomatik kapı.
Ha? Ne yaptın?
Top.
Ne yaptın Kadir sen?
Ramazan topu mu? Otomatik kapı.
Otomatik kapı zaten vardı amına koyayım. Demir bloğu koyuyordun oluyordu ya.
Yok yok, ben öyle değil, böyle yana doğru açılanlar var ya böyle A V M'lerdeki,
O, onu ben de yapıyordum ama.
Ha.
Chad adındaki dostumuz sinemaya çıkmış yeni bir serinin başlangıç filmini görmüştü.
onlardan yapıyordum.
Bu film Gary Ross adındaki yönetmen tarafından Hunger Games adındaki kitap serisinden esinlenerek filme uyarlanmıştı.
Hı.
Çıktığında bomba gibi piyasaya giren bu seri bir yıl aralıklarla dönemin en sevilen yapıtlarından olmuş ve Chad ile Minecraft oynadığı diğer arkadaşını inanılmaz
O karı çok güzel ya.
Oğlum bu film çok güzeldi ya.
etkilemişti.
İzleyin bak bunu.
iki bin on iki senesinde Minecraft'ın modlanabilir
Bayağı iyi.
Kadın da çok güzel harbi.
sunucu özellikleriyle beraber piyasada bir ilki gerçekleştirerek o dönemin ilk açlık oyunları pluginini yazdılar ve bunun üzerinden M C Gamer
O kadının ne filmleri var var ya.
Adı ne mi? Açlık oyunları diyor ya.
Hunger Games.
Hunger Games. Güzel film, izleyin bak. Yarın bana gelip teşekkür edeceksiniz.
adındaki siteyi oluşturdular. O dönemde bu öyle bir devrimdi ki yayınladıkları sunucu fragmanı neredeyse yarım milyon görüntülenme almış ve dönemin YouTuber'ları yeni yaratılmış bu content havuzunda deli gibi içerik üretmeye başlamıştı. Oyun haritaları için C S G O'da olduğu gibi tartışmalar çıkmış ve büyük bir kült yaratılmıştı.
Minecraft P V P bir nokta sekizde bitti bu arada. Anasını siktiler baba.
Ah o eski mapler. Şu inşaat mapini hatırlıyor musunuz? Lehamam, T T O, Gereksiz Oda, Ahmet Aga, İsmet R G bu dönemlerde çıkan en bilinen Türk M C S C YouTuber'larındandı.
Survival Games dört. Vay be.
Sadece Türkiye değil, küreselde büyük bir Survival Games akını başlamıştı. Minecraft'ın en hızlı yükseldiği döneminde sunucu listesinde hub sunucuların yanında sadece tek bir oyun moduyla ilk üçe girmiş ve uzun süre orada durmayı başarmıştı. Ne olduğu konusunda hiçbir fikriniz yoksa aynı film serisinde olduğu gibi bir daire içerisinde azalan sürede topladığınız eşyalarla birbirinizi öldürmeye çalışıyordunuz. Ortaya koşup itemleri toplamaya çalışmak, iki elmas bir çubuk bulduğunuzda gelen mutluluk çok farklıydı. Mesela o dönemlerde elmas chestplate yapan video atsa yarım milyon izleniyordu ve sona kalan olduğunuzda oyunu kazanıyordunuz.
Harbi lan.
Sunucu içerisine eklenen dereceli sistemiyle beraber listede ilk yirmide olan insanlar açtıkları YouTube kanalları ile hızlıca büyüyorlardı. Çünkü ilk yirmide olduğunuzda birinciliği oynuyordunuz ve insanlar sizin yükselişinizi takip ederken aynı zamanda kanalınızı büyütüyordu. Böylece kamera koymadan bile yüz binlerce takipçiye erişiyordunuz. Ve bu insanlar M C S C'nin listesine girebilmek için
Oğuzhan Ares.
Ben zamanda yani bunları bilmiyorum da kimler oldu. Ben Huawei'yi çok izliyordum. İsmet R G falan izliyordum.
O K D'ler ne kanka peki?
Günlerce
Ne bileyim kanka, bak manyaklar ama.
antrenman yapıyorlardı.
Bunlar hileydi mesela.
Çünkü Ranked sistemine kayıtlı bir milyon iki yüz on yedi bin dokuz yüz kırk üç adet sayfada
Huawei siker.
Oha!
on adet insan bulunuyor ve bu da on iki milyon rakibe tekabül ediyor. Bu insanların önüne geçmek için bir şeyler yapmanız gerekiyor.
Oha.
Jitter clickler, dodge sistemleri, oltalar, çakmaklar, geliştirilen onlarca taktikler. Ama bu tarz liste sistemler kolaylıkla suistimal ediliyordu ve bu sistem hem büyümenin hem de çöküşün başlangıcıydı. O dönemlerde M C S G'nin en bilinen klanlarından birisi olan Badlion, TeamSpeak üzerinde toplanan on yirmi kişiden oluşan iyi bir topluluktu. Yöneticileri Archibald nickname'li Michael adındaki bir adam ve Master Jiberi nickini kullanan Adam adındaki iki kişiydi. Archibald bilinene göre Microsoft'ta çalışan bir yazılımcıydı. Master Jiberi de aynı şekilde yazılım işleriyle uğraşıyordu. Keyif aldıkları için Minecraft'ta böyle bir klan yönetiyorlardı. Klanları o dönemde iyi P V P yapsa da M C S G'nin ilk yüzündeki P V P delilerinin yanına bile yaklaşamıyorlardı. Adam ve Michael ne kadar uğraşırsa uğraşsınlar ekibi geliştiremiyorlardı. Sonrasında bir analiz yaptılar. İlk yüzdeki oyuncuların neredeyse hepsi özel P V P sunucularında antrenman yapıyorlardı. Jitter'ı daha hızlı atmak, ok kullanmak, olta ve çakmak, harita rota ezberleri, tuzaklı sandıklar, her şey dengeleri değiştiriyordu.
Çok yavaş olacak.
Bunun üzerine Badlion'a özel bir sunucu
İnanılmaz oynayasım geldi lan.
Benim de.
açmaya karar verdiler. Ve yirmi kişilik Badlion klanı orada P V P geliştirmek için deli gibi çabaladı. Sonuçsa büyük bir hüsrandı. M C S G'deki listede işin delisi adamlar sırayı asla Badlion'a salmıyorlardı. Master Jiberi ve Archibald ise kestirme bir yol denediler. O dönemde fark
Arkadaşlar oyna da ya oynayayım ya, M C S G gibi bir server yok ki. Biz bir ara oynuyorduk.
Hı, yok ki, evet.
Geçen sene hatırlayın. Öyle bir server yok şu an. Varsa oynayalım. Rami biliyordur belki.
edilmeyecek M C S G'nin ilk combat hilelerini geliştirdiler. Killaura gibi hileler fark edilse de Badlion'un kullandıkları ufaktan boost verdiğinden dikkatli incelemezseniz fark edilmiyordu.
Bak.
Doğru zamanda dodge atan sağ klik mekaniği ve attığınız okların aynı script gibi rakibi vurması.
Rubik ile Minecraft map'i bak bu.
Badlion başarmıştı. M C S G'nin ilk yüzünü oynamıştı ve klandaki neredeyse her oyuncuyu bir iki hafta içinde o listeye sokmayı başardılar. YouTuber olma mevzusu ise suya düştü. Çünkü video üzerinde hileyle oynayamazdınız. Bu gizli hileyle sadece klanınıza şan ve şöhret kazandırabilirdiniz. Ki öyle de oldu. Badlion'un oyuncuları çok iyi P V P'ciler olarak anılmaya başladılar. Peki sonra hile hızla yayıldı. İnternet üzerinde bu işten ekmek yiyen her YouTuber istisnasız M C S G'de geçirdiği mesaiyi iki katına çıkardı. Çünkü girdiğiniz oyuna gelen hile size asla birinci yaptırmıyordu.
Vay be.
YouTuberlarsa birinci olmadıkları oyunları genelde yüklemiyorlardı. Defalarca denediler. üç maç, beş maç. Bir süre sonra M C S G Badlion'un hileleri yüzünden oynanamaz hale geldi. Archibald ve Master Jiberi ise bu dönemde inanılmaz bir hamle yaptılar. Kendi ürettikleri hilelerden yola çıkarak o dönemin en büyük anti-cheat sistemini geliştirdiler. Sonrasında da bu anti-cheat sistemini daha iyi bir sistemle birleştirdiler. Yine aynı dönemde aynı ikili tarafından yaratılan Minecraft'ın ilk sunucu launcher'ı ve böylece hile yapmanın imkansız hale geldiği Badlion'a özel P V P sunucu sistemini hayata geçirmiş oldular.
Badlion en iyi P V P klanı olarak tanındığı için sunucunun ünlenmesi çok hızlı oldu. Çünkü bu sunucuda oynayan insanlar bu adamlar gibi oluyordu. En azından oyuncular böyle düşünüyordu. Bu noktada hilelerin kaynak kodlarını açık hale getirdiler ve M C S G'de büyük bir kaos yarattılar. Çünkü M C S G'de neredeyse herkes hileyle oynamaya başlamıştı. O dönemde M C S G'yi bıraktığını söyleyerek Badlion'a geçen ilk YouTuber T T O'ydu. Ardından devamı geldi. Leamam M C S G'nin bitişiyle beraber YouTube'u bıraktı. İsmet R G çocuk videoları üreten bir kanal dönüştü. Gereksiz Oda ise neden beni yalnız bıraktınız diye yakınırken bunun çaresi olmadığını fark etti ve farklı içeriklere yöneldi.
Yapma be.
Tüm bu yaşananların ardından Chat the D J yani M C S G'nin yaratıcısı Chat, M C GamerNet üzerinde şöyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Direkt olarak bana yönlendirilen sorulara cevap vermek istiyorum. Şu anda M C Gamer son yedi aydır azalan geliriyle birlikte büyük bir fon sorunuyla karşı karşıya ve maalesef sunucuları kapatmak zorundayız.
Bak.
Sunucuları küçültüp belirli bir oranda plugin sistemlerini azalttığımızda bunun daha büyük sorunlara yol açtığını gördük ve sunucuları daha fazla online tutamadık. Sunucuyu devretmek için iki tane potansiyel yatırımcıyla görüştüm ancak sonrasında geri adım attılar. Kişisel yaşantımda buna devam etmeyeceğim için şu anki amacım M C S G'yi tamamen başkasına devretmek. Ayrıca sunucu kapandıktan sonra markamızı çalmaya çalışmamalısınız. Çünkü M C S G'nin tüm logoları, isimleri hala benim elimde telifli halde duracak. O yüzden sunucular kapandıktan sonra yeni bir isimle bu işi yapmaya kalkmayın. Çünkü telif hakkı konusunda sıfır tolerans tanıyacağım ve acımasız olacağım. Yakında bu site yalnızca okunabilir hale gelecek. Herhangi bir şey değişirse sizi buradan bilgilendireceğim. Geçirdiğimiz harika beş yıl ve bu sürede bizimle oynadığınız için hepinize teşekkür ederim. Evet, M C S G'nin sonu böyle gerçekleşti. Peki asıl drama bu muydu? M C S G'nin kapanması son noktayı mı koydu? Hayır, her şey yeni başlıyor. Çünkü M C S G'nin hayranları bu işin peşini bırakmadılar. M C S G'yi dağıtan sunucuyu biliyorlardı. Neredeyse bir yıl boyunca hilelerle kavrulan M C S G'nin para kazanmamasının sebebinin Badlion olduğunu çok iyi biliyorlardı. Badlion'un yönetici ekibini dört yıl boyunca izleyerek deli gibi altını kazdılar. Ve o dönemin Minecraft sunucularında ve YouTube'undaki Minecraft topluluğunda en büyük dramayı böyle başlattılar.
Ananı sikeyim.
Yazık. Bak.
Hadi devamı devamı gelsin.
Bir daha hemen atılsın şimdi.
Aa, mesajları okuyalım mı lan Snapchat?
Ya siktir git sen de Kadir ya. Oğlum. Bu adam da Minecraft M S G kapa... Aa, devam ediyor lan Huawei.
Oğlum hile